Başkan Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma vizyonuyla üreticilere destekleri sürüyor. Büyükşehir Belediyesi inekleri kaza sonucu telef olan Ramazan Yılmaz'a 3 inek hibe etmişti.
Ve ineklerden iki tanesi doğum yaptı. Sağlıklı bir şekilde dünyaya gözlerini açan buzağların ve ailesinin tıbbi kontrolleri ve bakımları Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılıyor.
Sağlıklı bir şekilde buzağıları olmuştur, doğum gerçekleşmiştir. Gerekli sağlık kontrolleri de yapılmıştır bu arada. Aynı zamanda hayvanlarımız rutin olarak tırnak bakımları ve paraziter ilaçlamaları yapılmıştır.
Geçtiğimiz Mart ayında mahallemizde elektrik çarpması sonucu Ramazan Yılmaz'a ait 9 adet büyükbaş hayvanımız telef olmuştu. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek sayesinde gebe hayvan temini yapıldı. Yardımlar için teşekkür ediyoruz. Bugün de veteriner arkadaşlarımız tarafından gerekli kontroller yapılmak üzere gelindi. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek sağ olsun verdi. Bugün de tırnak bakımlarını yaptırdık. İki tanesi buzağladı. Bundan dolayı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.